Oğlum montaj fesat yaptırtmayın bana diyorum size kaç kere ya.
Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Oy.
上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizi... Ulan ne oluyor dışarıda, savaş mı çıktı?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aralıksız şimşek atıyor. Kağama şimşek düşmeden şu videoyu bir bitirebilsem ayrı bir şey istemiyorum.
Yoksa düşer.
<laughs> Baba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Rünlere aşağıdaki şekilde girebilirsiniz. Ben bu şekilde girmeyi tercih ettim bu ellik. Give me that Kara Hasan Beach. Hadi oğlum bir de ölseydi o çok tatlı olurdu. Neyse. Kara Hasan'ımızı aldık. Gördüğünüz üzere Kara Hasan'la oynayacağız. Bu el full zırh deşme kasacağım. Umarım güzel bir oyun olur. Bol killi, hunharca killi bir oyun olur umarım. Nocturne var karşıda. Tank kassan zaten kesemezsin ende adamı. AD kasarsan belki tek atarsın. Yone'nin flash'ı yok. Yone'ye gidebilirim bu arada da ölmezse bizim çocuk hemen erkenden. İlk akşamdan ölmezse yardıma geçeceğim. Flash'ı yok. Dışarıda bir şeyler oluyor ya. Yeni dünya mı oluşuyor? Bir şey oluyor dışarıda. Katır kutur bildiğin çatıraya çatıraya bir şeyler oluyor. Scuttle'ı alıp direkt tek atıp Scuttle'a tapa çıkacağım. Bekle oğlum, ölme sakın orada. Adamı zonlamasa işte ben yetişeceğim zaten de. Adamı zonladığı için. Neyse base attık, item aldık, gidiyoruz. Bakalım. Adam yani ben de 24 farmlaydım. Adam 4 leveldi. Gerçi bottan temizleyerek geldiyse 4 level olmuştur da. Kill ve kara hasat lazım bize serisinden. Yetiş yetiş yetiş. Güzel. Kara hasat verdim, vermemiş. Fuck. Akali'yi kesme imkanımız oldukça düşük. Hele bu çocukla. E'sini atar da bizim adama girerse belki. Oo, biz ne yapıyorsun la hısım? Adamlar bota inesiye kadar Drake'i de alıvıralım. ADC geldi yardıma. Erken bir ejder her zaman iyi olur. Erkenden 4 ejder yapıp ruhu alabilirsiniz. Güzel ejderimizi aldık. Şurada base atan abi kill alamıyoruz ya. Ne yapıyor?
Smite'ım yoktu ya. Şura pink ward atmış adam. Nereden buluyorsunuz bu parayı ya? Oo, Akali gelmiş. Güzel kill'i ben aldım oradan. Güzel, bunu da ben aldım. Nice. Bayağı nice hatta. Gidebilirsem keserim. Gidemen. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kızım? Hiç öyle şans olur mu bizde? Ya nereye gidiyorsun sen? Neyden bahsediyorsun ya? Asla o range yeter mi ya? Adam önümdeydi, birden kayboldu. Blue Smite'ı da aldık bu el. İyi, gene bir iki kill aldık. Bizim için iyi olacaktır bu. Komple bir full clear atıp base atacağım dayı. Farmımızı bir dizginleyelim. Hem de camplerimiz tekrardan çıksın. Ultim var. Adam kulenin altında mı kesem adamı kanka? Yardım istiyor da. Nerede o adam? Oy ya. Dodge'lanamaz ki. Tam bir tane skill tuttu. Ne yapıyorsun? Ah be, öldü çocuk. Neyse, tutturamadığı skill'lerin cezasını çekiyor diyelim. 3100 gold'umuz olmuş. Sıcı gold. 29 artı 2 gold'u. Blue ile şunu da alayım, base atalım artık. Şunlar bir resetlensin. Bir saat oldu base atmadık daha. Base'i koyalım. 3400 gold var bu oyun. Montagül Fesvat itemini hemen bir çıkalım şuradan. Şöyle bir başlangıç, mükemmel ötesi. Mükemmel ötesi. Oğlum bu ne? Of. Öldüm ya. Ah, denedim kaçmayı da olmadı ya. W'm gelseydi adam atlayacaktım. Güzel bir şey denedim de olmadı. NT diyelim. Oğlum ne kadar uzun lan E'si, yazıktır günahtır abi. Nereden nereye, şuradan şura uzattı ya. İyi, bizim bebe topladı, güzel. Ben şu ejderi bir alayım baba. Güzel. Oo. Seni kesmem lazım artık yani. O predikti yedikten sonra senin ölmen lazım Cardozo.
İyi iyi iyi.
Abi 10 tane deşi olan Ahri nasıl geberiyor ya?
Güzel. 2 kill aldım şuradan durduk yere. Ahri'ye ben gank atmaya imkansız yani gank ataman Lee Sin'le. Q'm var, W'm var yetişemem. Adam nasıl yetişiyor ben de bilmem. Nocturne'la bir ultisi var. Dash atan. Güzel. Tamam aldırtmadım. En azından yani onu almadı. Güzel. Alameti çaldırmış olabilirim ama base'imize atalım. Tahsildaroğlu bitti. Biz severiz bu item biliyorsunuz. Kara Hasan çıktığımız günlerde Tahsildaroğlu'nu mutlaka çıkarız. Hemen şuradan alalım. Bir tane de Pink Ward aldım. Devam ediyorum oyunuma. Ahri'ye bu arada dayak atacağın sifonla dövmek istiyorum. Çünkü babuça hızlı ve boş konuşan bir arkadaş. 10 tane deşi olan Ahri ile Nocturne'den gank bölüyorsan benim sorunum değil Dogust.
Fuck you.
Lucian şey gibi girdi ki ora Polat Alemdar gibi. Q mu öldü? Arkadaş ne yapıyorsun sen ya? Manyak mıdır nedir arkadaş ya adam? Oy baba görsün görmesin patla diyor baba Q'larını. Yat aşağıya dostum. Yatacaksın aşağıya. Ultim var, flash'ım da var. İlla bana montak yaptırtırman yani burada. İlla tek tek hoplatayım mı sizi? Ya ultimi atayım illa kanks. İlla zor mu kullanayım yani? Tek tek hopladam hepiniz illa.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
13 kilimiz var, gayet iyi durumdayız şu anda. Flash'ımız da var, merak etmeyin. FF vermezlerse eğer Montagül Fesfat yapmadan ben bu eli bitirmem sizin için. Oğlum Montagül Fesfat yaptırtman bana diyorsun size kaç kere ya. Oy, monta felaket koyduk bu sefer gençler. Bu sefer monta felaket koyduk. Ne olduğunu bilmeyen orada dünyanın damage'i çıktı.
Dedim size abi, ben sözümü size her zaman tutarım. Ne zaman size ben yalan attım? Bana bir söyleyin.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sarılı'nın gazabını da aldım. Mükemmel ötesi güçlüyüz şu anda. Totem W ile animasyon iptali, havada E kullanma kombosu, kick flash artı Prowler'ı bastık. Adamla beraber çıktık. Yani adamın cesedini kullandım geri çıkmak için, anlayacağınız. Amacımız zaten orada Montagül Fesfat yapmaktı. Adamlar sur vermeden önce. Demek ki montağı beğendiyseniz bir adet şu anda videoya like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Abi bu neydi şimdi ya? Bu neydi arkadaşım? Yönelendik. Resmen yönelendik. Adama W atmamam gerekiyordu. My bad. Benim W'nun azaltacağı can ne? Helal lan Lucian kesti birazını. Baron da keser mi acaba? Yone gene yöneliyor bizi. 0'a 4 müydü? Kaça 4'tü bilmem. Mahvetti demin. Ya, W atmayacaktık Tristana'ya orada. Bizim tek hatamız W atmak Tristana'ya. Böyle geberirsek mahvederler bizi. Ya ne yapıyorsun kanka? Oo, adam bildiğin nuke yedi bu oyun. Aduket attık adamın kafasına ultiyle. La yeterin varsa yeter sen de arkadaş. Oo, adamlar kalmadı bu oyun. Akali bütün skill'lerinizi kesmeye atarsan böyle olur. Öldüm anasını satayım, öldüm he. Bombalar patlaya patlaya öldürdü. Oo, götünde patladı adamın. Çok uzamadan gene de bu oyunu bitirmemiz lazım. Rakipte Yone var abi. Gebermen ha, geliyorsun. Öldüre yazdı adam beni bir de. Aynen kardeşim, Aras Kargo. Smite. <laughs> Kile doymuyoruz ya. Kile bildiğin doymuyoruz. Seviyorum böyle tek atan Lee Sin olaylarını ya. Güzel. Bu adamı teklemek isterim. Bu adama combo, eğlence, öyle şakşuka bir şeyler denemeyeceğim. Çünkü adam yok ediyor. Yone olduğu için 4 kilo olduğuna bakma.
Kesin abi hepsini kesin. Kavana patlatır nende gibi. Oğlum bitirmen lan, bir montak yapalım. Ah be, ölmedi adam. Neyse gençler, bence mükemmel bir oyundu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。